Merhaba sevgili arkadaşlarım, Sevimce İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte bu bilekliği yapacağız. İllaki bileklik olarak kullanmayabilirsiniz. Bunu sıralı mekik şeklinde şu alta birer pupu ekleyip yazma kenarlarına da takabilirsiniz. Değişik bir yöntemle yapacağım bu oyayı. Hem kaydırma mekik hem düz mekik şeklinde iki örme yöntemini de kullanacağız. Evet. İlk önce kaydırma mekik yöntemini kullanıyorum. Bu şekilde doladım. 12 tane zincir çekelim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Biraz daha fazla çekelim. 13, 14, 15, 16. Evet, 16 da daha belirgin oldu. Şimdi elimi bu şekilde bırakıp ilk kullandığım mekik solda kalacak. Şimdi sağ taraftaki, bu taraftaki ipten öreceğim. Siyah ipimi ekliyorum. Bunu da kaydırma mekik şeklinde değil de normal ördüğüm şekilde öreceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 tane de bu tarafa çekeceğim. 7, 8, 16 zincir de bu tarafa çektim. Şimdi bu mekiği tutarak ipi yavaş yavaş çekiyorum. Bu şekilde her iki ipim de üstte kalıyor ve motifi tekrar örmeye devam edebiliyorum. Şimdi tekrar beyaz ipimi alıyorum.
Kaydırma oya yapacağım. Yalnız burada bu ipi şöyle üstten geçiriyorum. Bu üstte kalıyor. İyice uç kısma getiriyorum mekiğimi, ipimi. Bu şekilde öreceğim. Kaydırma örüyorum. 1 <clears throat> 2 3 4 5 6 7 8 9 10 16 yapacağım. 11 12 13 14 15 16. 16 tane oldu. Şimdi ipimi mekiğimi bırakıyorum. Siyah taraftan örüyorum. 16 tane düz mekik öreceğim. 1 2 16 tane oldu bu tarafta da. Şimdi beyaz mekiğimi yavaşça çekerek iki mekiği birleştiriyorum yine. Sayıları daha büyük yaparsınız. Model daha güzel görünür. Bunu bu şekilde çevirebilirsiniz de yaparken. Evet. Tekrar yapalım. Beyaz mekiğimi elime doluyorum ve siyah ipi bu tarafa doğru attırıyorum. Kaydırma mekik yaparak 16 zincir çekiyorum. Bu kısma iyice yaklaştırıyorum tabii ipimi. 2 3 4 16 tane oldu. Bıraktım. Şimdi siyah mekikle devam edeceğim. Elimi doladım. 16 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 16 zincirimi çektim. Beyaz mekiği yavaşça çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde yapılıyor. Siz yaparken sayıları büyük yapın ki görüntü daha güzel olsun. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.